Herkese merhabalar. Bugün Pioneer deh dokuz bin altı yüz M P çift kafa bir cihazımız geldi. Ee, cihazımız geldiğinde hiç çalışmıyordu. Bunun tamiratını yaptık. Ee, sonrasında film yönü değişimini yaptık. Mekanikte sıkıntı vardı. Mekanik e, kilitliydi geldiğinde açıkçası. E, bunun komple dağıtım, bakım onarımını yaptık. Yeniden topladık. E, cihaza bir de Bluetooth montaj yaptık A U X girişinden. E, genel bakımlarını, C D player, optik vesaire, şu kafanın iç temizliği, tozları vesaire hepsinin temizliğini de yaptık. Cihaz şu an tertemiz, yepyeni oldu. Şu şekilde. Mekanik yağ gibi çalışmakta. Evet, bu gibi arızalan arkadaşlar varsa bize ulaşabilirler. Elimize gelen desteği yardım etmeye her zaman hazırız. A U X'tan B T girişimiz. Evet, Allah'a emanet olun diyoruz. Hoşçakalın. Bas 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 bas.
Bir sürü,
Bas bas.
bir sürü şey.